Ya kendini bırak bana ya da beni bana bırak da yaşayayım. Bu nasıl ayrılık bir daha gelme gelme de alışayım. Ben senin yalnız kalışlarınla tek adresin olamam. Ya benim ol her şeyinle ya da unut her şeyimle. Yıllardır denedik olmadı suç biraz bende biraz da sende. Ama uzatmayalım Zatmayalım artık, sakın bir daha gelme. Sönmüyor ateşimiz, ama alev alevde yanmıyor. Ayrılık zor ama, beraberken de olmuyor. Yazılmışsa bir kez, ilahi kalemle kaderimiz. Hiçbir kalem kaderi, silip baştan yazmıyor. kendini bırak bana ya da beni bana bırak da yaşayayım. Bu nasıl ayrılık bir daha gelme gelme de alışayım. Ben, ben senin yalnız kalışlarında tek adresin alamam. Ya benim ol her şeyimle. olmadı suç biraz bende biraz da sende Ama uzatmayalım artık bir, sakın bir daha, daha gelme Sönmüyor ateşimiz ama alev alevde yanmıyor Ayrılık zor ama beraberken de olmuyor Yazılmışsa bir kez ilahi kalemle kaderimiz Hiçbirim kaderi silip baştan yazmıyor.